Evet arkadaşlar. Tekrar yeni bir maceraya atılıyoruz.
Ne macerası oğlum?
Bugün yeni bir havada.
Alışkanlık yaptı tabii. Adam maldan anlıyor.
<laughs> Bu sefer abimiz aradı dedi. İki günden beri bana binen yok.
Asik. Bir bana bir yok.
Lütfen biner misiniz? Tabii dedik, rica etti.
Aa, lütfen işimiz yok ya.
Binerim. O da şimdi hazırlık yaptı. Arkaya sağlama alıyor. Torba falan giydi. <laughs> Torbasız.
Bugün götüme her yerinden su damladı. Her yerim ıslandı. Su gibi oldu.
Seninkinin aynısını buldum ha. Beyazını. Aynısını yemin ederim.
Yak ya. Aynısı.
750 euro.
Süper.
Aynısı. He.
Babaya.
Bu da 2011 mi? Öyle bir şey galiba.
2016.
Ha, 2016 değil.
Bu yarım sene oğlum. Ya bir senesi.
Ama aynı bunun gibi.
He? Süper, hemen alalım.
Bunun gibi.
Gel şekerim gel. Daha karımla bile oturamadım.
Tamam. Ama güvenç var mı ya?
He?
Güvenebileceğiz mi sen?
Güven var da yağmur.
Ha?
Yaraklara gel.
<laughs> Abi sosyal medyaya koyacaktım bunu ya.
Boş ver, bir yere koy.
Dur bakayım. Sen start yap da ben pause yapayım. Ne yapıyorsun abi? Ne oluyor lan?
Alırız. Onur.
Ha?
Yağmur yağıyor lan.
Nereye gidiyor?
Yağmur oğlum.
<laughs> Tipe bak hele. Evet.
Hadi dur.
Şu tip güven vermiyor ama hadi bakalım. Hayırlısı. Ne yapıyor lan?
Oğlum çok yağacak ha Onur.
Biliyorum ben sana dedim gitmeyelim diye.
Gitmeyelim mi? Vallahi oğlum boş ver. Çabuk yardım et lan.
<laughs>
He?
Pes ediyoruz. Çok yağacak herhalde ya.
He?
Çok yağacak herhalde.
Değil mi?
Bilmiyorum ki. Ya da bekleyelim dinsin.
Gel lan şunu kaldırsana.
Ne?
Çekil kaldır.
Ha, seninki de mi öyle?
Oğlum herkesin onu çabuk çabuk.
Dur dur dur.
Yardım et lan.
Ne yardım et? O ne lan?
Gel lan.
Evet. Evet, macera bitti arkadaşlar. <laughs>
Götürme. Oğlum çabuk.
Yemedi bu sefer.
Onu gel.
Ya sen yap abi, güzel. Ben burada çekeyim.
Emine benim.
Senin şapkan var, yağmurluğun var.
Ay sen.
Evet. Tekrar makinemizi einpacken yapıyoruz. Aman motor bozulmasın.
Oğlum tutsana şunu ucunu.
Heyecana kapıldı arkadaş. Yağmurlu havada bir action yaşıyoruz. Evet.
Onur.
Maşallah. Wait a minute. Wey.
Wait, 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 wait.
<laughs>
Oğlum tutsana.
<laughs> Tutuyorum abi, kamerayı tutuyorum ben.
Onur.
Sen güzel yapıyorsun. Daha tam yağmıyor. <laughs>
Onur.
Evet arkadaşlar, yeni bakalım. Bugün sürprizden ne çıkacak?
Lan şuna.
<laughs>
Yemek bu kadardı. Bugünkü video. Bugün yemedi.
Evet, yarın inşallah.
Ağzımızın payını sabahleyin aldık. Yani rolerle gezen iki enayi vardı Straße'de. Biri bendim, bir de bir yaşlı bir amca da o da herhalde mecburiyetten kalmış Straße'de. Güzel bir gündü, yine bitirdik Onur'la.
Ha. Bir dahaki binişlere.
Yani Onur bunun hayaliyle yaşamış herhalde.
Bir dahaki binişlere.
Bir daha ne zaman bileceğim diye sen.
Çok yağacak lan.
Bakalım bakalım ne kadar yağacak.
Ya benim civarda baksana ben böyle böyle yapar giderim.
Evet, hazır.
Dın
Her şey hazır. Mevcut.
Ama gelmedi. Niye lan bugün yağmur?
Mübarek.
Baksana kaça kadar yağacak?
Bakalım.